Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Catnap Obby oynuyoruz. O zaman başlayalım. Catnap'a dönüşüyor. Catnap. Hayır, Catnap'in ağzına mı giriyor? Hayır, Catnap'in ağzına girmiyor. Arkadaşlar videoya like ve abone olmayı unutmayın. Wow. Videoya like ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ya niye biz boş boş yürüyoruz böyle? Boş boş yürüdük daha demin. Hop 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 hop. Ben şuradan atlıyorum çok kolay. Kırmızı. Yeşil. Mavi. Kırmızı, yeşil, pembe. Hop gidelim, çok kolay, çok kolay, çok kolay, çok, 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 çok. Şu paytak yürüyüşlerime paytak paytak yürüyor. Bak paytak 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 yürüyorum ya. Paytak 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 paytak. Bak paytak paytak yürüyor. Paytak paytak. Bak ağzında gaz fışkırtma bak. Zaten çocuklar seni artık hiç sevmiyor. Senin oyuncağını hiç sevmiyor Catnap, tamam mı? Catnap yani. Oyuncağını hiç sevmiyordur. Catnap senin oyuncağını hayatta sevmeyiz biz senin oyuncağını. Hayatta sevmeyiz yani. Çünkü korku rüyalar görüyoruz. Korkunç rüyalar görüyoruz. Ama Huggy Wuggy gördürmüyor. Yanımda Huggy Wuggy var. Oha, 2 dakikada 15'e ne ara geldim. Hop hop. Hayır! Catnap. Yok daha demin orada mı var? Çok az kalmış ya. Çok az kalmış. O kadar az kalmış ki aynen aynen o kadar az kalmış ki. Aynen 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 aynen. Tamam, bye bye. Benim hiç daha bu seviye. Lan şu Roblox'u tam. <clears throat> Hop. Adam paytak paytak. Adam paytak yürüyüşlü müsün sen lan? Oha, tekte bildim. DDS'yi. Yeşil. Bu sefer de sarı. Uy, bak.
Hı. Bak şöyle yapacaktı. Sarı baydak baydak. Baydak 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 baydak. Şöyle yapacak. Hop düşmeyeyim de. Şöyle şöyle. Yapacak. Tap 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 yapacağız. Hadi koşun. Atladım. Koş. Paytak. Paytak yürü. <laughs> Paytak yürüyüşler. Hop hop hop. Arkadaşlar size bir soru. 10 artı 10. Kolay. Oha. Oha. Ne oluyor diye baktım da. Çok kötü şeyler oluyormuş. Hop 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 hop. Oy. Lan hadi. Ben hop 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 hop. Yürüyelim hadi. Burası hızlı hızlı olsun. Burası hızlandırıcı değil ki ama abi ya. Oha. 30'a geldim. Ne ara 30'a geldim. 31 bölüm kaldı. 31 şey yaptım. Gene bu var mıydı? Oha. Oha lan. Enes'in kanalındaki. Ben hop hop. Yap tap yap tap yap. Bana kolay şeylerle gelmeyin. Gelmeyin. Gelmeyin bak zor şeylerle gelin tam. Yani zor parkurlarla gelin. Yani onlar zor parkur olacak, ben de onları yapıyorum. Parkurcular biziz. Hop hop. Burada çok kolay ya. Catnap senin de ağzına başlayacağım. Senin ağzın var ya çok kötü Catnap. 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 Allah yüzüne bak, tipsiz Catnap. O kadar tipsizsin ki Catnap. Hani seni kimse sevmez. Hacı gibi de senden daha iyi. Catnap.
Yok şarjım yok da dolduracağım.
Nerede? Ki? Sen.
Ben de yaşlı.
Ha.
Dungulum. Dungulunu öptüm. Dungulunu öptüm. Nerede ki dungulunu öptüm?
Arkadaşlar şimdi şuradan çıkalım.
Hani benim dungulum?
Burada.
Ben dungulumu öper mi?
Hı.
Hadi gidelim. Bunu öper mi ya?
Hı.
Çok tatlı.
Hemen çıkalım arkadaşlar.
Çok tatlı benim oğlum.
Arkadaşlar ben anneannem geldi. Dungulum dedi.
<laughs> Ablama da dedi ki kara kızım benim, kara kara kara. Dünyanın en kara. Ben tek yürüyüşlü ortadan. 46 mı? Yuh. Ben geldim tabi arkadaşlar. Beni kimse durduramaz bu saatten sonra. O zaman başlayalım. Parkur prolu. Başlasın. Ben de yürüyüşlüyüm ben. Hop hop hop. Hop hop hop. Tamam. Bu hiç de zor değilmiş ya. Normalde de gidiyor, bir şey olmuyor. <laughs> Hop hop hop. Lan bu ne kadar kolay bir şey ya. Ne kadar kolay yapmışlar arkadaşlar, değil mi? Çok kolay yapmışlar bunu. Hop. Yok olmuyor tam. 53 mü 54 mü? Bitti. Bitti arkadaşlar, bitti. Hop bitti. Hop bitti. Hop bitti. Hop bitti. Hop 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 hop. Evet. 56'dayım. 56'dayım. 57'deyim. İnşallah kayıyorumdur. Jesus. What is this? Hayır. Hayır. Instead Titus. Instead Titus. Titus, Titus, Titus. Titus. Baba koş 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 koş. Paytak görüşürüz. Aha geldik. Arkadaşlar dur. Buradan bir şey demiyor. 100. 100'e geldik. Dur. 100 yüz. Ne? Tamam. Şunu alayım. Şu bak. Bu eğlendirecek bak, iyi izleyin. Ha? Niye alamıyorum ben bunu? Oha oğlum bu. Bu gazlı mı lan? Ben buradan niye şey alayım? Stay the stars. Buna nine nine. Is the kat. De. Ay, bir daha bir şey bile yapamam arkadaşlar, hadi görüşürüz. Bay bay. Videoma like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.